Beraberiz. Nihat Genç'le Varyansın programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nihat abi, az önce zihnin yok olmasından özellikle bahsettin. Eleştirinin ortadan kalkması, sorgulamanın ortadan kalkması ve böylece zihnin yok olması. Bu bahsettiklerinden şunu anlayabilir miyim? Artık modern insanın yok oluşuna doğru gidiliyor.
Zihni inkar ederse eleştiri, muhakeme, yargıyı sosyal ve siyasi hayatında ortadan çıkartırsa buyurun karşılaşacağı yer Orta Doğu ve Türkiye'dir. O yüzden eleştiri hava gibi, su gibi insanın tabiatın yaşaması için en elzem şey nedir? Güneş. Eleştiri bu kadar önemli bir şeydir. Ve bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu gördüğümüz günleri yaşıyoruz. Bunu söylüyorum Hüsnü. Bu çok değerli bir şey.
Evet. Evet. Nihat abi, gündemin bir diğer konusu da cemaate yapılan operasyon. Özellikle cemaatin emniyet ayağına yapılan operasyon. Biliyorsun Balyoz ve Ergenekon davalarında özellikle senin yazdıkların, verdiğin o subaylara ve Balyoz Ergenekon davasında gözaltına alınan bilim insanlarına verdiğin destek ortada. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin de tavrı var. Gözaltılarına alındıktan sonra...
Bu Cumhuriyet Halk Partisi Ulusal Kanal canıyla ve yüzlerce aydın canıyla kanıyla ve onurlu bir şeye girdiler.
Evet.
Türkiye için mutlu olabileceğimiz, umutlu olacağımız bir direniş ortaya koydular.
Evet, o süreçte öyle bir direniş vardı.
Evet.
Fakat şimdi cemaate yapılan operasyonlarda C H P'nin tavrı değişti. Birden e, cemaatin savunuculuğunu yapmaya başladı diyebiliriz.
Şimdi Hüsnü şöyle bir şey vardır. Şimdi ben senin giyimine aa hoş derim, güzel derim. Ama senin rahatsız olacağın bir deyim daha var. Aa çok rüküşsün derim sana. Rüküşten sen rahatsız olursun. Çünkü sen rüküş giymek istemezsin. Yani abartılı, güzel derken onu fazla bir rokoko yani böyle şey yapan. Yani normal bir kadın ama pavyon gibi de. Yani rüküş başka bir şey yani. Rüküşün ne olduğunu herkes biliyordur. Şimdi mesela biz balyoz kavgası ya da Ergenekon kavgası verirken aynı hukuksuzluklar K C K'ya da yapıldı. Yapılınca biz Oda T V'de ya da yazılarımızda bu K C K'ya yapılanlar da hukuksuz dedik. Demek de zorundayız. Çünkü ona var bana yok asla olmaz. Hukuk herkes içindir. Şimdi bunu demek başka. Ben bunu dedim ama gidip P K K eylemine katılmadım. Ya bunu sadece söyler ve dile getirirsin. Çünkü bizim duruşumuz bunu gerektirir. Şimdi C H P burada cemaat operasyonunda polislerin gözaltı süreleriyle ilgili bir yanlış varsa bunu söyleyecek. Hatta bunu bir bildiri haline getirecek. Hatta adliyenin önünde de bunu gitsin okusun. Buna da bir şey demem. Ama şimdi burada bir siyasi rüküşlük yapıyor. Gidiyor cemaatçilerin ortasına atlıyor, zıplıyor, işin içine giriyor. Orada bir gösterinin içindeler. Bu, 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 bu kadar iç içe bir şey C H P'nin saygın duruşuna yakışmaz.
Mesela çok da tuhaf bir şey gördüm. Uğur Dündar Bey bundan on yıl önce habercilik yaptığı dönemde bir polis operasyonundan haber yapmış. Ve o polis operasyonunda polis bir eve giriyor. Girdiği evde de bir çocuk varmış. Çocuk ağlıyor. Polis de kalkıyor. Bu ağlayan çocuğu şey yapıyor, yumuşatıyor. Ona şefkatle sahip çıkıyor. Güzel bir sahne. Şimdi bu operasyon olunca bu polis, yani on yıl önce bu bu sahneye yaşatan polis de içeri atılmış. Vay işte bu polis de bu kadar güzel işler yapmıştı zamanında der gibi bunu ana haber bülteninde veriyorlar. Yani bu kadar rüküşlüğe, bu kadar, değil mi? Burada başka bir şey var gibi. Yani benim gördüğüm sanki cemaat bir takım yazarlarımızı çok korkutmuş. Yani şimdi bizim yazarlarımız Tayyip'ten değil ama bunlar bir daha gelir başımıza şey yapar diye. E, yani hukuk bunların, cemaatin bu S I A organizasyonu dediğimiz bunların elinde olduğu için e, bunlardan sanki daha çok korkuyorlar gibi. Onlarla tuhaf bir el altından yakınlaşmanın içinde gibi. Çünkü telefonları dinlendi, büyük iftiralara uğradılar, büyük itham altında kaldılar. Şimdi bu tabii benim e, bunu böyle de düşünüyor insan. Hani niye bu kadar şey yapıyorsunuz diye. E, çünkü hiç kimse ya tamam hukuksuzluğu tabii ki söyleyeceğiz. Kime yapılırsa yapılsın. Bunu söyledik de. Ama bunun gidip bir de gidip bunun düğün dernek gibi işin içine girmek, gösterilerin içine katılmak, e, yani bu zaten cemaat biz şey, e, cemaatin dili, ifadesi başından beri illüzyon. Yani hem haram yemedik diyorlar. Yani bütün sorularınız <laughs> çalınmış. Hepiniz nereden geldiniz belli. Bütün belediyeleri haraca bağlamışsınız. Yani şimdi bu kadar işkillendiğimiz, bu kadar yaptıkları ortada insanlara tabii ki hukuk olarak sahip çıkmak başka ama gidip onların adamıymış gibi onların içinde